Küresel gündeme tekrar hoş geldiniz. Kırmızı çizgi aşıldı. NATO toprakları üzerinde ilk kez Rus hedefleri vuruldu ve Avrupa yıllardır kaçındığı o kabusun eşiğine bir adım daha yaklaştı. Bu kırmızı çizgilerin ne anlama geldiğini, propagandanın sis perdesini aralayıp gerçeği görmek ve olayların ardındaki stratejik hamleleri anlamak için bağımsız bir sese ihtiyacınız var. Küresel gündemin derinlemesine analiz topluluğuna katılmak için kanalımıza abone olun. Katıl butonunda ekibimize güç verin. Bu videoyu beğenip paylaşarak bu kritik bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını sağlayın ve yorumlarınızla bu tarihi anın tartışmasına siz de dahil olun. Polonya-Ukrayna sınırında tansiyon savaşın başından bu yana hiç olmadığı kadar yükseldi. Polonya savaş jetleri kendi hava sahalarında Ukrayna'daki hedefleri vurmak üzere programlandığı anlaşılan Rus insansız hava araçlarını ilk kez düşürdü. Bu olay basit bir sınır ihlalinin çok ötesinde NATO ile Rusya arasında yeni ve tehlikeli bir sayfanın açılması anlamına geliyor. Polonya Başbakanı Donald Tusk olayı büyük bir provokasyon olarak nitelendirdi ve durumun tüm NATO müttefikleri tarafından son derece ciddiye alındığını vurguladı. Bu, bir NATO üyesi devletin toprakları üzerinde Rus hedeflerinin vurulduğu ilk olay olarak tarihe geçti. Neyse ki olayda herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Olay gecesi Rusya, Ukrayna'ya yönelik saldırılarını yoğunlaştırmıştı. Hedeflerden biri de Polonya sınırına sadece 80 kilometre mesafede bulunan batıdaki Lviv kentiydi. Ukrayna hükümetinin açıklamasına göre bu saldırı sırasında 8 Rus insansız hava aracı Polonya hava sahasını ihlal etti. Müdahale sadece Polonya ile sınırlı kalmadı. Gelen bilgilere göre Rus dronlarının düşürülmesine Hollanda'ya ait savaş jetleri de katıldı. Bu detay, olayın sadece bir ikili mesele olmadığını, NATO'nun kolektif bir hava savunma mekanizmasının devreye girdiğini gösteriyor. Varşova, vakit kaybetmeden diplomatik ve militer mekanizmaları harekete geçirdi. NATO nezdinde acil istişare talebinde bulunuldu ve Rusya'nın diplomatik temsilcisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Rus temsilcinin ilk tepkisi ise beklendiği gibiydi. Dronların Rusya'dan geldiğine dair henüz bir kanıt olmadığını iddia etti. Bu, Moskova'nın standart makul inkar politikasının bir yansıması. Ancak bu olay daha önceki sınır ihlallerinden nitelik olarak tamamen ayrılıyor. Daha önce Polonya topraklarına füzeler düşmüş ancak bunların Ukrayna hava savunma sistemlerinden kazara ateşlendiği ortaya çıkmıştı. Bu kezse durum farklı. Vurulan hedefler doğrudan Rusya'ya ait askeri varlıklar ve müdahale NATO jetleri tarafından bilinçli bir şekilde gerçekleştirilen bir askeri eylem. Bu durum olayı son derece hassas kılıyor ve Avrupa'nın güvenlik mimarisini temelden sarsma potansiyeli taşıyor. Bu olayın ardından en kritik soru şu: bundan sonra ne olacak?
Polonya'nın NATO'dan istişare talep etmesi, ittifakın dördüncü maddesinin işletilmesi sürecinin bir parçası olabilir. Bu madde, bir üye devletin toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlığı veya güvenliği tehdit altında olduğunda diğer üyelerle danışma talep etmesine olanak tanır. Ancak asıl endişe, bu tür olayların birikerek ittifakın meşhur 5. maddesini, yani bir üyeye yapılan saldırının tüm üyelere yapılmış sayılacağı ilkesini gündeme getirme riskidir. İşte bu senaryo Rusya ile NATO arasında açık bir savaşa yol açabilir ve bu herkesin kaçınmak istediği bir felakettir. Rusya'nın bu hamlesinin arkasındaki motivasyon ise analiz edilmesi gereken bir diğer önemli nokta. Bu seyrüsefer sistemlerindeki bir hatadan kaynaklanan bir kaza mı, yoksa Moskova'nın NATO'nun kararlılığını ve tepki süresini ölçmek için yaptığı bilinçli bir test mi? Lviv gibi sınıra bu kadar yakın bir hedefin yoğun bir şekilde vurulması bu tür taşmaların kaza olma ihtimalini zayıflatıyor. Daha çok Rusya'nın çatışmanın coğrafi sınırlarını zorladığı ve NATO'nun kırmızı çizgilerini test ettiği bir stratejik hamle gibi görünüyor. Hollanda jetlerinin de operasyona katılması, NATO'nun doğu kanadındaki hava polisliği misyonunun ne kadar entegre ve hazır olduğunu gösteren önemli bir mesaj. Bu Rusya sadece Polonya ile değil, tüm ittifakla karşı karşıyasın mesajını veriyor. Ancak bu kararlılık gösterisi aynı zamanda tırmanma riskini de beraberinde getiriyor. Bir sonraki ihlalde ne olacak? Bir Rus drone'u düşürülürken bir NATO jeti tehlikeye girerse veya daha kötüsü bir kaza yaşanırsa olaylar kontrol dışı bir sarmala girebilir. Varşova ve Brüksel şimdi zorlu bir dengeyi bulmak zorunda. Bir yandan Rusya'nın provokasyonlarına karşı caydırıcılığı sürdürmek, diğer yandan da çatışmayı ittifak topraklarına yayacak bir tırmanmadan kaçınmak gerekiyor. Bu olay, Ukrayna'daki savaşın artık sadece Ukrayna'nın savaşı olmadığını, Avrupa'nın tamamı için varoluşsal bir security sorununa dönüştüğünü bir kez daha acı bir şekilde ortaya koydu. NATO'nun doğu sınırı artık sadece bir coğrafi çizgi değil, aynı zamanda küresel istikrarın pamuk ipliğine bağlı olduğu bir fay hattıdır. Analizlerimizi desteklemek için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bağımsız yayıncılığımızın güvencesidir. Kısacası Polonya hava sahasında yaşananlar savaşın seyrinde tehlikeli bir eşiğin aşıldığını gösteriyor. Bu olay hem Rusya'nın cüretkarlığını hem de NATO'nun kararlılığını ortaya koyarken bir sonraki yanlış hesabın Avrupa'yı topyekün bir çatışmanın içine sürükleyebileceği gerçeğini hepimize hatırlatıyor. Bir sonraki bölümde yine dünyanın nabzını tutacağımız yeni bir gündem maddesiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.